Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait sekiz Eylül iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamın zorlukları karşısında kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Özgürlük kavramını ruhunuzun derinliklerinden hissetme arzunuz var. Normalden daha farklı bakış açısıyla hareket edebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Gizli saklı meseleler üzerinde de etkinlik göstermeye çalışın. Bugün ortak hedefler için çevrendeki insanlarla bir araya gelmen mümkün. Özellikle gönüllülük projelerinde görev almak isteyebilirsin. Bu durum, vicdanen rahatlamana yardımcı olacak ve uzun vadede kafanın rahatlamasını sağlayacaktır. Fakat aile ilişkilerinde durumlar pek de istemediğin gibi ilerleyebilir. Sana tavsiyem, çıkabilecek tartışmalarda mantığın ile hareket etmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, rahatınıza olan düşkünlüğünüz üst seviyelere çıkmakta ve bu da ilişkinize yönelik adımlar atarken ufak tefek zorluklarla karşılaşabileceğiniz anlamına geliyor. Birlikte olduğunuz kişiye ne kadar değer verdiğinizi hissettirmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, size tuhaf gelebilecek bazı gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmamalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, mesleki kaynaklardan elde edecek olduğunuz geliri en doğru şekilde kullanmaya çalışmalısınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, geleceğinizle ilgili planlamalarınız doğrultusunda hareket ederken, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Etrafınızdaki insanların size destek verme ihtimali bir hayli fazla. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı geride bırakmanın yollarını aramalısınız. Olumsuzlukları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Amaçlarınızı gerçekleştirme noktasında elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Bugüne kadar ilgi duyduğun alanların yavaş yavaş değişmeye başladığını hissedebilirsin. Bu durum seni yeni yollar keşfetmeye itebilir. Fakat sana tavsiyem, hayatına kattığın bu yenilik her ne kadar heyecanlandırıcı olsa da, yeni adımlar atmadan önce iyi düşünmen olacaktır.
Öte yandan aşk hayatında yeni kıvılcımların ortaya çıktığını fark edebilirsin. Kendini geri plana itmekten artık vazgeçmen gerekiyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, olumlu enerjiler altındasınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin üst seviyelere ulaşma ihtimali var. Arzu ettiğiniz huzura ve mutluluğa adım adım ulaşmayı başaracak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Paylaşımlarınızdan yana sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Her şeye hemen sahip olmak istiyorsunuz ancak bunun da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Bütçenize uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, geleceğe dönük planlarınızı hayata geçirmek için biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için biraz daha mücadele etmeye ihtiyacınız var. Kararsız yönünün fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durumun uzun süredir canını sıktığı belli. Fakat yakın çevrenden alacağın fikirler, doğru yolu seçmende sana yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, karşılaştığın her sorunla yalnız başa çıkmaya çalışmandan vazgeçmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha net adımlar atabilirsiniz. Hatalarınızdan ders çıkartmayı başaracak ve ilişkinize yeni bir yön kazandıracaksınız. Düşündüklerinizi hayata geçirme noktasında biraz daha kontrollü olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündükleriniz uygulama konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mesleki olarak daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konuları gereğinden fazla kafanıza takabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun harcamalar gerçekleştirmediğiniz sürece her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini unutmamalısınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içsel huzurunuzu bozabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmak için biraz daha mücadele etmeniz gerekmekte. Her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var ancak bunun da hemen olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Kendinizden emin adımlar atmanız gereken bir gün. Uzun süredir elde etmek istediğin boş zamanı sonunda elde edebileceğin bir gün seni bekliyor. Sorumluluklarından uzaklaşıp, yalnızca ilgilenmek istediğin işlerle ilgileneceğin bugün sayesinde deşarj olacaksın. Öte yandan eğitim ve iş hayatında ortaya koyduğun başarılar uzun vadede daha büyük başarılara imza atmanda sana yardımcı olacağa benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, zaman zaman duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade ederken zorluk yaşayabilirsiniz. Karmaşadan uzak durmanız, ilişkinize yönelik adımları daha rahat atmanızı sağlayabilir. Huzursuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece kendinize olan güveniniz de üst seviyelere çıkacak. Olumsuzlukları ortadan kaldırabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Uzun zamandır beklediğiniz haberin de size ulaşma ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Odaklanmaya ihtiyacınız olan bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sahip olduğunuz enerjiyi istediğiniz alanda kullanma şansınız var. Olumsuzlukların tamamen ortadan kalkabileceği bir süreçten geçmektesiniz ancak bunun için beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Doğru ifadelerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Normalden daha aktif adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hayatına dair bütçe planlamanı daha kapsamlı hale getirebilmek adına çeşitli adımlar atabileceğin bir gün seni bekliyor. Yeni ortaklıklar kurabilir ve bu ortaklıklar sayesinde yeni kazanç kapıları oluşturabilirsin. Fakat bu durum beraberinde yüksek tempolu bir dönemi getirecek. Sana tavsiyem, bu dönemde kendine ufak boşluklar yaratıp nefes alman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevresel koşulların ilişkinize zarar vermemesini sağlamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Amacınıza uygun yaklaşımlar ortaya koymanız gerekmekte. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sağlam adımlar atmaya çalışacak ve gelişmeleri yakından takip edeceksiniz. Anlaşılabilir yaklaşımlar ortaya koyduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. İstediklerinize hemen ulaşmak istiyorsunuz ancak bunun da sizi zorlayabileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, her açıdan harika sayılabilecek bir gün sizi beklemekte. Son günlerde karşınıza çıkabilecek terslikleri de geride bırakmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluk kafa karışıklığı yaşamanıza neden olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmalı ve doğru olan neyse onu yapmalısınız. Rutin olanların sizi tam olarak memnun etmeme ihtimali var. Biraz değişikliğe ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle iş yerinde bulunan organizasyonlarda bir takım değişikliklerle karşılaşman mümkün. Bu değişim ilk etapta her ne kadar seni korkutsa da, sana avantajlarıyla birlikte geleceğinden emin olabilirsin. Son zamanlarda sergilediğin azimli ve kararlı çalışma, üstlerin tarafından fark edilmişe benziyor. Sana tavsiyem, mütevaziliği elden bırakmadan çalışmaya devam etmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi düşünerek atacak olduğunuz bazı adımların ilişkinize zarar verme ihtimali var. Duygularınızı ve düşüncelerinizi zorlayabilecek her türlü adımı atmaktan kaçınmalısınız. Doğru ifadelerin ne kadar önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çözümler konusunda biraz daha aktif olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz karmaşıklığın sizi çok fazla zorlama ihtimali var. Daha dengeli ve planlı olduğunuz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Tüm olumsuzlukların geride kalmasını sağlayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha paylaşımcı davranabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Son zamanlarda yaşanan sıkıntılar, ister istemez kendinizi zora sokmanıza neden oluyor. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Oldukça hareketli geçecek bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında dengelerin değişebileceği bir gün olabilir. Bu değişim nedeniyle almak istemediğin sorumlulukların sana yüklendiğini fark edebilirsin. Fakat bu durumu avantaja çevirmek yine senin elinde. Öte yandan zorlu geçen bugünün ardından partnerinle keyifli ve romantik bir aktivite gerçekleştirmen mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütebilirsiniz. Hislerinizdeki dalgalanmaların ilişkinize zarar vermemesi için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Ufak tefek hataları da gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorunluluktan nefret edercesine hareket edeceksiniz. Etrafınızdan alacak olduğunuz etkilere çok fazla takılı kalıyorsunuz ki bu da istenmeyen sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir.
Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konularda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunların kısa zaman içerisinde son bulmasını sağlamanız gerekmekte. Sorunlarla baş edebilecek güce sahipsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün her şeyin kusursuz olmasını arzu edeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de aklınızın bir köşesinde bulundurmanız gerekiyor. Anlaşılabilir adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla ya da sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Daha keskin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Yaşamına dair köklü değişimlerin seni beklediği bir güne giriyorsun. Bu değişim ilk etapta korkmana neden olsa da, sana katacağı pozitif yönlerin daha fazla olduğunu zaman geçtikçe fark edeceksin. Bunların yanı sıra iş veya eğitim hayatında planlarını kökünden değiştirecek kararlar alman mümkün. Bu kararlar sayesinde hayatına farklı bir açıdan bakma fırsatını elde edeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, nedenler üzerinde etkinlik göstermek isterken ilişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışmalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz etkilerden doğru anlamda yarar sağlamanız gerekiyor. İlişkinize biraz daha zaman ayırmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha keskin adımlar atmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Olayları biraz olsun akışına bırakmanız gerekmekte. Odak noktanızın da değişim gösterme ihtimali var. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendiremediğiniz takdirde her şey daha da karmaşık olabilir. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ifade ederken daha karmaşık adımlar atabilirsiniz. Etkin yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları ihlal etmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğinin farkında olmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bilinçli adımlar atmak, istediklerinize ulaşmanızı sağlayabilir. Farklı iş kollarına yöneldiğin bir gün seni bekliyor. Daha önce deneyimlemediğin bu alanlar her ne kadar gözünü korkutsa da, zaman geçtikçe işlerin aslında düşündüğün kadar zor olmadığını fark edeceksin. Öte yandan finansal anlamda çeşitli kazançlar elde edebilirsin. Bu sayede uzun zamandır planladığın seyahat fikirlerini tekrar gündemine alacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha gerçekçi adımlar atmak isteyeceksiniz. Sizi zorlayabilecek ve ilişkinizi riske atacak herhangi bir girişimde bulunmadığınız sürece sorun yaşanmayacak.
Enerjinizdeki yoğunluktan da dilediğiniz gibi yarar sağlamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Kişisel sorumluluklarınızı da ihmal etmekten kaçının. Bugün, gelir ve gider arasındaki tüm sorunları ortadan kaldırmak isteyeceksiniz. Girişimlerinize hız kazandırabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmak için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyma ihtimaliniz de var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendi iç dünyanızla temas halinde olmak isteyeceksiniz. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız var ve bunun karşılık bulması için elinizden geleni yapma ihtimaliniz de bulunuyor. Sorunlarınızı daha farklı yollardan çözümlemeye çalışın. Kendinize olan güveninizi net olarak ortaya koyabildiğiniz sürece genel olarak sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Hobi olarak başladığın alanların yavaş yavaş bir kazanç kapısına dönüştüğünü fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum kendine olan güvenini arttıracak ve ilgilendiğin alanların üstüne daha fazla gitmeni sağlayacaktır. Öte yandan başarılarının ailen ve yakın çevren tarafından takdir edildiğini görmek, ilgilendiğin işlere sıkı sıkı sarılman için gerekli olan motivasyonu sağlayacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize yönelik adımlar atmaktan kaçınmayacak ve kontrolü tamamen elinizde bulunduracaksınız. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Olumsuzluklara da çok fazla takılı kalmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerekli olanları yerine getirmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Olumsuzluklar yoğunluk gösteriyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Amaçlarınıza adım adım ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, arzu ettiklerinize ulaşmak isterken harcamalarınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Dengeleri lehinize çevirme şansınız varken hata yapacak olursanız, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Daha sabırlı olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizden emin adımlar atmakta zorlanmayacak ve her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayacaksınız. Kararlılık ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kişisel görüşünüze de kimsenin karışmasını istemeyeceksiniz. Dengeleri lehinize çevirmek istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerekmekte. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlayacak güce sahipsiniz. İlgi alanlarının üzerine gittiğin bir gün seni bekliyor. Özellikle hobilerini geliştirmen ve ilgilendiğin alanlara dair eğitimler alman mümkün. Kendine yaptığın bu yatırımlar uzun vadede kendinden emin adımlar atmanda sana oldukça yararlı olacağa benziyor.
Öte yandan yakın çevren ile ilgili bazı gerçekler öğrenebilirsin. Sana tavsiyem, bu durumu kendi kendine büyütüp bir sorun haline getirmemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, normalden daha karmaşık davranabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Koşullara uygunluk gösterebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan yaşanabilecek bazı sorunların canınızı sıkma ihtimali var. Dengeleri tamamen lehinize dönmesi için biraz daha beklemede kalmalısınız. Sınırların daha da belirginleşme ihtimali var. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda kendinize mutlaka güvenmelisiniz. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başaramadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Daha planlı ve kontrollü olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel güvenliğinize her zamankinden daha fazla önem vereceksiniz. Birlikte hareket ettiğiniz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Tahmin edebileceğinizden daha fazla sorunun ortaya çıkma ihtimali var ancak önlem alacak olursanız, bu riski de en aza indirmiş olursunuz. İletişim konusunda daha dikkatli olmanız gereken bir gün. Düşündüklerinizi uygulamak için de biraz daha beklemede kalmalısınız. Biraz yalnız kalmak ve kendini dinlemek isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Son zamanlarda yaşadığın olaylar nedeniyle oldukça yıpranmış hissediyor olabilirsin. Bu nedenle kendine ayıracağın vakit, hayatına dair sorunlarını ve bu sorunların çözümlerini düşünmen için oldukça yararlı olabilir. Sana tavsiyem, bu dönemde zaman zaman ailenden de destek alman yönünde olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yararlanacaksınız. Hisleriniz zaman zaman dalgalanma içerisine girebilir. Olumsuz düşünceleri aşk hayatınızdan uzaklaştırmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan yoğun aktivite içerisine giriyorsunuz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanızın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Odaklanmaya ihtiyacınız olan bir gün. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeleri korumaya çalışmalısınız. Olur olmaz şeyler için harcama yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.